Eğlence şimdi başlıyor. İşte Bali geliyor. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Atla kollarına, koş kucaklarına. Şimdi bir öpücük ver annene. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Arkadaşlarınla hep beraber oyna. Dans edip coşunca her şey yolunda.
Aşçı oluyorum. Merhaba baba. Hey, tüm o kartlar da nedir?
Şşş, sessiz ol Bali. Bunlar annenin doğum günü kartları. Annene sürpriz olsun istiyorum. Hemen öğrenmemesi gerekiyor, tamam mı?
Bana hiç mektup var mı?
Sana mı? Ee,
Hadi baba, onları bana ver.
hayır, sadece gazete gelmiş. Aferin sana Bali.
Bugün benim için bir şeyler olur sanıyordum.
Aa, öyle mi?
Evet. Bir mektup, kart ya da ne bileyim herhangi bir şey beklerdim. Ne de olsa bugün benim...
Alışveriş günün mü?
Aa, evet, o da var.
Neyse, seni meşgul etmeyelim. İşte arabanın anahtarları.
İşte alışveriş torban.
Aa, ve işte güzel kızımız.
Gel Leia. Görünüşe göre kimse doğum günümü hatırlamamış.
Şu ana kadar iyi idare ettik. Şimdi hemen annen dönmeden doğum günü pastasını yapmalıyız.
Tamam baba.
<laughs> Biliyor musun? Pasta yapmanın basit bir iş olduğunu sanıyordum Bali.
Annem yaparken kolay görünüyor.
Acaba yanlış yemek kitabı almış olabilir miyim Bali? Gidip başka bir tane bakayım en iyisi. Birazdan dönerim şef.
<laughs> Şef mi? Gerçekten komiksin baba. Annem yemek kitabı kullanmıyor ki. Sadece malzemeleri kaseye dolduruyor. Aa, biraz şeker ve tereyağı. Sonra da her şeyi bir sürü unla karıştırıyor. <laughs> Harika.
La. La. Evet. Pekala, sen de kimsin bakalım?
Benim adım Bali.
Bu çok ilginç bir isim. Evet Bali, zamanlaman mükemmel.
Şey, e, siz aşçı falan mısınız?
Sıradan bir aşçı değilim, bir şefim. Hem de dünyanın en iyi şeflerinden biriyim. Ve hayatında gördüğün en muhteşem pastayı yapacağım sana Bali. Ama yardımın gerekiyor.
Be- benim mi? Ama daha önce hiç pasta yapmadım ki.
Hiç endişelenme genç adam, sadece beni seyret. Belki bir gün benim kadar harika bir şef olabilirsin.
Ben mi? Gerçek bir şef mi?
<laughs> Neden olmasın? Tek yapman gereken dinlemek ve elbette öğrenmek.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Hadi bakalım iş başına. Söyle bakalım genç Bali, pasta yapmak için en önemli olan şey nedir?
Ee, un mu?
Mm-mm.
Ee, tereyağı?
Hayır.
Buldum, şeker.
Hayır Bali, malzemelerden önce uygulayacağımız tarifi belirlemeliyiz. En önemli olan şey budur. Bildiğin gibi ben büyük bir şefim ve harika pastalar yapıyorum. Ama başlarda benim gibi büyük şefler bile hata yapabilirler Bali. Örneğin çikolatalı pastam yanmıştı. Kestaneli pastamın da kıvamı tutmamıştı. Bir de şuna bak Bali. Muzlu pastam. İnanamayacaksın ama kremanın kıvamı tutmamıştı. Şimdi tarife göre yapmanın önemini anlıyorsun, değil mi? Eğer tarifi uygularsan asla hata yapmazsın. Tamam, seçme zamanı.
Seçme zamanı mı? Ne seçeceğiz?
Elbette ne tür bir pasta yapacağımızı.
Şeftalili turta olabilir. Elmalı turta ya da belki de muzlu pasta. Peki ya meyveli baton pastaya ne dersin?
Aa, bu olsun. Çilekli olan. Çok lezzetli görünüyor. Hmm, annem buna bayılırdı. Onun adı nedir?
Çilekli pasta tabii ki.
O zaman çilekli pasta yapacağız. Onun tarifi var mı peki?
Elbette var. En leziz çilekli pasta tarifi var hem de. Söylemeliyim ki harika bir seçim yaptın Bali. İlk olarak fırını ısıtmalıyız. Ardından tüm malzemeleri hazırlamalıyız. Pastanın içine koyacaklarımızı yani. Bu arada çok iyi dinlemen gerekiyor ki her şey doğru ve leziz olsun.
Dans eden bu kaşıklar sağa sola dönüyorlar. Kocaman bir kasenin içinde malzemeyi karıştırırlar. Sağa sola, çırpa çırpa, çalkala bak. Şimdi sıra yenisinde, süt, tereyağı ve yumurta. Çilekle tarçını da unutma, sevgini kat içine biraz. Bir tadımlık da şeker ve yağ. Dans eden bu kaşıklar sağa sola dönüyorlar. Kocaman bir kasenin içinde malzemeyi karıştırırlar. Sağa sola, çırpa çırpa, çalkala bak. Şimdi sıra yenisinde.
Bu gerçekten harikaydı. Sen muhteşem bir şefsin.
Hı hı. Bence sen de harika bir şef olacaksın. Şimdi biraz dinlenelim ve pastanın pişmesini seyredelim, olur mu? Bu yaptığımız en güzel çilekli pasta. Şimdi de bunu süslemek için birazcık pudra şekeri.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum unu bulmuşsun. Ha. Bak Bali, diğer yemek kitaplarını da buldum. Ama hangisini kullanacağız bilemiyorum. Zamanımız çok azaldı. Bence kendi tarifimizi uydurabiliriz. Ne dersin?
Hayır olmaz baba. Annem iyi bir aşçı ama biz değiliz. Bir tarife ihtiyacımız var. Çilekli pasta tarifi bulmalıyız.
Harika bir fikir. Çilekli pasta doğru karar Bali. Ama tek mesele hala bir tarif bulamadık.
Baba bak. Bu kitapta olmalı. Kapağında çilekli pasta fotoğrafı var.
Bu harika. Peki ne yapacağız?
Hmm, ilk iş fırını ısıtmamız gerekecek.
Tamam.
Ardından bir kalıp almalıyız. Un, şeker, yumurta ve yağ. Ve elbette çilekler. Tamam. İşte oldu. Eğer yumurtaları kırarsan onları karıştırabilirim.
Hemen kırıyorum şef.
Ardından şeker. Karıştırmaya devam ederken bir bardak çiçek yağı eklememiz gerekiyor baba.
<laughs>
Güzel. Şimdi unu ekleyelim. Ve de çilekleri. <laughs> Son bir kez daha karıştıracağız. İşte bu. Bitirdik. Ee, eh, eh, eh.
Bekle. Fırın çok sıcak. Şimdi kapağını kapatalım. İşte bu. Harika işti büyük şef.
Harika. Muhteşemdik baba.
<laughs>
Olamaz. Etrafı ne kadar dağıtmışız. Hala zamanımız var. Ben her şeyi kaldırayım, sen de masayı sil.
Nasıl istersen.
Bitirdim baba.
Ben de. Bu son tabak.
Bakayım annem gelmiş mi?
İşte geldik Leya.
Bak baba, gelmişler.
Çabuk ol Bali. Daha masayı hazırlamamız gerekiyor.
<laughs> Annem gerçekten çok şaşıracak. <laughs>
Neredeyse bitti.
Olamaz. Ha?
Ha?
Merhaba Bali.
Ah, hoş geldiniz. İçeri girin.
Geç kalmadık değil mi?
Sonunda eve döndük Leya. Biz geldik Bali. Evde kimse yok mu? Çok tuhaf.
Sürpriz! Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar!
Aa, bu harika. Doğum günümü unuttuğunuzu sanmıştım.
Unutmuş gibi davranmamız gerekiyordu.
Sana sürpriz yapmak istedik çünkü. Çok şaşırdın öyle değil mi anne?
Hı hı. Bu bana yapılan en güzel sürprizdi Bali.
<laughs>
<laughs> Aa.
Artık pastadan yiyebilir miyiz?
<laughs> Bekle Tito. Önce bir fotoğraf çekelim. Herkes poz versin. Zamanlayıcı on saniyeye ayarlı.
Sırrın nedir şef?
Çok kolaydı. Sadece tarifte yazılanları yaptık. Ama bir gün kendi tarifimi geliştireceğim. Aynen senin gibi.
<laughs> Seni seviyorum Bali.
Peynir!